Merhaba, ben Mira. Kanalıma hoş geldiniz. Yine bir istek üzerine double bir fal. <laughs> O da kim? Yaylar. Evet sevgili yaylar. Bakın. Ay tabak da çok güzel. Şimdi sevgili yaylar. Çok sıkılmışsınız siz. Yani Eylül ayından beri bayağı büyük sıkıntılarınız olmuş. Maddi manevi. Bazen kendinizi çok yalnız hissetmişsiniz. Ve yaklaşık şöyle bir tarih vermek istiyorum. Haziran ayından beri fazla seyahat gibi yollar gözüküyor. Şu anda tabii koronadan dolayı yol yok ama geçmişten geliyorum bu tarafa doğru. Şimdi bu sıkıntının üzerinde koşuyorsunuz. Yani bu ne demek oluyor? Sıkıntıları geride bırakıyorsunuz. 4 tane güzel kısmet var. 4 tane. Şimdi bu kısmetler tam yukarıda çıkmış ve yine figür olarak da helikopter, uçak gibi, küçük uçak gibi. Yani bu sizin yükseleceğinizi gösteriyor. Hayırlı işleriniz var. Bakın dediğim gibi çok yola gidiyormuşsunuz ama yol kesit, yani üstünde çizgi var. Şimdi bu tarafa baktığım zaman yaz ayınız oldukça güzel geçecek. Yani yaz ayınızı beğendim. Ama gerek aşk konusunda gerek ailesel konuda bayağı problemler ve sıkıntılar çok fazla. Şimdi kariyer için hep istiyorsunuz ya, kariyerle ilgili biraz çaba sarf edilmesi gerekiyor. Çünkü engel çizgileri var. Hani bir şeye adım atıyorsunuz, tam olacakken duraklamada kalıyor. Biraz sizin çakralarınız kapalı. Yani geçmişte yaşamış olduğunuz bilinçaltındaki olaylar sizin hayatınızda bir şeyler yapmanızı kısıtlıyor. Yani karar vermede zorlanabiliyorsunuz, emin olamıyorsunuz. Burada önünüzde koca bir dağ var. Bu dağ yani sizin mücadele edeceğinizi, bu mücadelenin karşısında da istediğiniz şeylere kavuşacağınızı gösteriyor. İsminde O olanlar, V olanlar, M olan kişilere güzel aydınlık haberler var. Şimdi tam sıkıntının üzerinde alfa çizgisinin tam ucunda, yani ayağınızın bir teki duruyor, bir teki geride duruyor. Ve arkada da ne yapacağım diye kararsızlık var ya, birdenbire karar veriyorsunuz, ani bir kararla. Tamam diyorsunuz ve o yapacağınız işten de gerçekten hayır göreceksiniz. Burada 1, 2, 3, 4. 4, hep 4 çıkmış. Bakın biraz evvelki dilekte de 4'tü. Burada da 4 basamak var hep hayatınızda. Bir de bu 4 sayılarına bir dikkat edin lütfen. Yani bu size bir uğur getiren sayı da olabilir tabii ki. Şimdi dargı sevgilisiyle ayrı olanların biraz %30, %30, 35 oranındakiler yeni bir aşk, yeni kişiyle tanışacaklar. Ama bir kısmı barışabilir. Barışabilmeleri de biraz partneri ilgi bekliyor. İlgi gösterdiği takdirde barışabilir. Ama ben burada genelde hep hayatınızda yeni bir başlangıç, yeni bir aşk, yeni bir iş, yeni bir sayfa. Hep kapılar aydınlık. Çünkü bakın bu taraflara baktığım zaman ne kadar aydınlık. Bakın hep burada da yol çizgileriniz çıkmış ama yol çizgileri kesitli. Evet, şimdi ben burada başka bir şey yapmak istiyorum da. Bir dakika. Aşağıya doğru şey yapacağım. Farklı bir şey yapacağım şimdi sizin için de. Burada şimdi şöyle yapalım. Şimdi soruyorum. Hayatınızda sizi neler bekliyor? Oo. Şimdi bakın. Sizin hayatınıza dikkat ederseniz 3 parça, 3 parça çıkıyor. 3 düşünce ve 3 parça. Yani burada bölünmüşsünüz. İşle ilgili 3 tane iş gözüküyor. Yani teklif ve 3 tane iş. Bir ortaklık işi olabilir. Acaba diyeceksiniz ona. Bu tarafta da yeni kurulacak bir iş yeri. Yani yeni kurulacak bir iş yeri. Şimdi eski sevgili gelecek mi diyorum. Şimdi eski sevgili bakın sizi düşünüyor. Sizi düşünüyor. Ama araya giren kişiler gözüküyor. Yani araya giren insanlar var. Bakın burada gelecekle ilgili mutluluklarınız çok güzel. Meşale çıkmış ve çok güzel. Bakın dudağın içinde ne var? Yüzük var. Teklif. Yani bu evlenme teklifi. Burada da bir buğda esmer bir bayan gözüktü. Esmer bayan çok üzgün. Çok üzgün. Evet.
Şöyle bir şey yapıyorum da çıksın diye. Bakın, kalbi görüyor musunuz? Kalbin ucu yok, tam üst kısmı çıkmış. İsminde baş harfinde M olan arkadaşlarımız dikkat etsin. Aşk acısı çekiyorlar. Ama haberleri var. İsim olarak vermek istiyorum. Metin ismi gördüm ben burada. Nihal ismi var. Metin, Nihal ismi. Evet, bir dakika. Sevil ismi var. Simge var. Evet arkadaşlar, sizlere güzel haberler gelecek. İsminde bu harflerden yer alan arkadaşlarımız vardı. Onlar da iyi haber alacaklar. Evet, falımın sonuna geldik. Videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.